Yukarıya harfler bıraktım. İsminin içerisinde B, K, R, T, N, A harflerinden biri ya da birkaçı varsa aklınızdaki kişinin isminde. Video sizin için geliyor sevgili takipçilerim. Alma verme dengesini korumak için yorumlara yorumunuzu yapınız. Tarot'un enerjisine dahil olmak için de videomuzu beğeniniz. Beğeniniz efendim. O güzel enerjilerinizi de bana yollayınız. Hadi bakalım canım takipçilerim. Aklınızdaki kişinin isminde bu harflerden biri ya da birkaçı varsa aklınızdaki kişiyle ilgili tarot bize neler söyleyecek bir bakalım. Bu arada özel açılımlar, seanslarla ilgili profilde WhatsApp numaram var. Arama değil, mesaj yoluyla bana ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz. Ve randevu oluşturarak tarot ya da katin açılımlarınızı bana yaptırabilirsiniz. Açılımlar WhatsApp üzerinden görüntülü olarak yapılıyor. Size dair bu insan dönem dönem acabalara girmiş. Şimdi şöyle, bu insan tam net kafasında bir şeyleri oturtamamış hiçbir zaman size dair. Yani ilişkiye dair de tam net oturtamamış görünüyor. Bazen çok düşünceliymiş, bazen bir şeylerin altından kalkabilmiş, bazen de hiçbir şeyin altından kalkamamış. Bu insanın hayatında baba figürüyle ilgili abi olabilir, baba olabilir, amca olabilir. Bir insanla ilgili bir yanı kırık, eksik ya da sıkıntılı. Ve her zaman bu noktada biraz iniş çıkış yaşayan bir insan. Çünkü erkek bir kişiyle alakalı bir sıkıntısı hep varmış çıkıyor. Bu sıkıntıdan dolayı da bazen kendini toparlamakta, yaşadığı ilişkiden tutun da işine kadar, geleceğe bakış açısına kadar bazen kendi içinde problem yaşadığını gösteriyor kartlarımız bize. Şimdi bu insanla siz resmen dua etmişsiniz. Demişsiniz ki ya bu insanı resmen çağırmışsınız siz aslında hayatınıza. Diyor ki kartlar, sanki bir duanızla gelmiş bu insan size ya da bir isteğinizle gelmiş. O yüzden de o kadar çok şeye inanmışsınız ki onunla olabileceğinize, aynı yolda yürüyebileceğinize. Bazı şeyler, ilişkideki bazı gidişat sizin için sıkıntılı gittiği zamanlarda bile ama o insanı biliyorum, doğru insan, belki bir ruh ikizim, belki geleceğimi birleştireceğim insan diyerek hep farklı bir yere koymuşsunuz. Bazı yaptığı hataları da görmek istememişsiniz. Bazı ilişkiyi sekteye uğrattığı durumları da görmek istememişsiniz. Sizin de kendinize göre sıkıntılarınız varmış. Hatta maddi olarak şu an bile sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama dualarınızdan bu insanı hiç eksik etmemişsiniz. Yani size sıkıntı yaşatırken bile, çok kızgınken, sinirliyken bile dönem dönem dualarınızda bu insan olmaya devam etmiş. Şimdi aklınızdaki kişi Kendi hayatında dediğim gibi baba, abi, amca her neyse bir adamla ilgili bir sıkıntı yaşayan bir insan. Ama kendi hayatında bu yaşına kadar da bir şeyleri tam organize edip toparlayıp doğru bir noktada götürememiş bir insan. Ve o yüzden kaybettiği sizi, kaybettiği ilişkiyi ya da işte size dair yapmış olduğu hataları çok da ilginç gelmiyor ona. Diyor ki ben zaten diyor benim hayatım zaten toparlanmıyordu. Bunun da böyle olacağı belliydi gibi konuşuyor. Yalnız bu insanın içten içe sizi düşündüğünü, gönlünde de hala size yer verdiğini görüyorum. Ve bir şeyleri toparlamak için de kendi içinde bazen kendiyle konuşmalarını da görüyorum. Yani bir harekete geçmem, bir şeyleri toparlamam gerekiyor diyor. Çünkü sizin olmadığınız, yani sizin onun hayatında bulunmadığınız süreçlerde çok büyük bir boşluk hissediyor. Hayal kırıklıklarını ya da yaşadığı sıkıntıları sizden bazen gizlemeye çalışmış. Ketum bir yanı varmış. Yani siz onu çözmüşsünüz. Bazen demişsiniz ki o bundan dolayı böyle yapıyor. Veya işte ona da demişsiniz bak böyle bir durumun mu var ondan mı böyle davranıyorsun? Ya da nasıl bir örnek vereyim? Atıyorum ilişkiye çok kendini kaptırmamaya çalışıyor. Bu örnek ve durumu anlamanız için vereceğim bir örnek. Ona şunu demişsiniz: korkuların olduğunun farkındayım, kendini yorma gibi. Ve o içten içe sizin onu anladığınızı anlamış ve hemen bunun önünü kesmiş. Eyvah demiş, alanıma daha fazla giriyor. Daha fazla beni çözüyor. Daha fazla beni anlıyor. Beni kimse çözmesin, beni kimse anlamasın. Bir duvarı var. O duvardan içeriye kimseyi sokmayı, o koruduğu alana kimseyi sokmayı istemiyor. Ama işte size öyle bir akmış ki, öyle bir akmış ki o alana sizi bir şekilde de sokmuş. Bundan dönem dönem pişmanlık duyuyor. Ama bunun vermiş olduğu açık yeri de arıyor. Yani tamamen ikilemli. Bir tarafı çok sizde, bir tarafı çok sizden kaçan bir insan. Ama şunu söyleyeceğim. Akıyor, size akıyor. Hani kartların başında dedim ya, bu insan sanki ruh ikizinizmiş gibi gelmiş size. Sanki duanızla çağırmışsınız zaten bu insanı. Ve bu insan da akmış, gerçekten akmış ve şu anda bu akmaya da dur diyemiyor. Bir yerde kendini de tıkamış görünüyor. Dur da diyemiyor, hayal kırıklığı da yaşıyor. İçindeki sevgiyle yüzleşme sorunu var bu insanın. Yani birini sevmek ya da birine ilgi göstermek bu insana zayıflık gibi geliyormuş. Ya geçmişte yaşadığı bazı sıkıntılardan dolayı gardını aldı, artık kimseye akmayacağım dedi. Ya da kendini tamamen açarsa güçsüz yönlerini sizin göreceğinizden korktu ama bir koruma kalkanı oluşturmuş. Fakat o kalkan şu anda onu ne koruyor ne de mutlu ediyor görünüyor. Bu insan Yoğun bir şekilde sizde görünüyor. Evet, duygularını açık edemiyor. Bazı şeyleri kapatıyor, kart ters geliyor. Ama diyor ki kartlar yüreğinde, ruhunda yoğun bir şekilde sizde akıyor. Çünkü aranızda görünmez bir ip gibi bir bağ, bir enerji bağı var ve kesilmiyor görünüyor. Sizin çok kalbiniz kırılmış, farkındayım. Ama sanki toparlanacak bir şeyler var. Yani çok düşünüyor çünkü. O ketum tarafını bir kapatacak, ekarte edecek de sanki bir açılacak, kendini açacak gibi kartlar çıkıyor. Çünkü hayata karşı muhalif bir insan, kendine karşı muhalif bir insan, her şeye karşı direten bir insan, hep o alanına kimse giremesin diye kendine koruma, o kol, gözle görülmeyen koruma kalkanını kurmuş, onu kimse aşamasın diye uğraşıyormuş. Fakat dediğim gibi çok birbirinizdesiniz. Bu insanla yorucu da olsa bir şeyler devam edecek görünüyor. Yani hikaye yarım kalmış ama bitmemiş görünüyor canlar. Yani bakın aklınızdaki kişi de yukarıya bıraktığım bu harflerden biri ya da birkaçı varsa mutlaka bilin ki daha yaşanacak şeyler var bu insanla. Daha burada bitmemiş. Ha şunu da soralım. Yaşanacak şeyler var ama eski kısır döngüye geri mi döner? Bir toparlanma, bir gelişme olur mu? Güzel mi gider, kötü mü gider? Tekrar aynı şeyler yaşanır mı? Bunu da merak ediyorum. Şimdi diyor ki hayır gücüyle yeşertmeye çalışacak bir şeyleri ama önce tamamen netleşmesi lazım. Yani net olması lazım. Çünkü geçişleri çok zor bu insanın. Dediğim gibi mücadele etme konusunda çok iyi değil ve zaten benim hayatım sıkıntılı, sıkıntılı geldi, sıkıntılı gidiyoru çok kabul etmiş bir insan. Bazen enseyi çok karartıyor, bazen çok kurban psikolojisine giriyor. Ama bu evreden çıkıp da sanki size doğru tekrar yönelecekmiş gibi görünüyor. 2 aydan beri sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ya da 2 haftadan beri sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Önümüzdeki 2 haftalık süreçte de bu sıkıntı yaşadığınız sürecin tedavi süreci başlayacak sanki. 2 haftadan 2 aya kadar da devam edecek. Ha, 2 ay sonra bir araya geleceksiniz demiyorum. 2 hafta sonra toparlanmaya başlasa da süreç 2 ayda anca tedavi olur görünüyor. Çünkü karşınızdaki insan zor bir insan. Zorluğu da şuradan kaynaklanıyor, giremiyorsunuz. Koruma alanının içine giremiyorsunuz. Kendini sevgiden, aşktan bile korumaya çalışıyor olabilir. Ama yüreğinde varsınız. İşte bu da sizi tekrar bir araya getirir görünüyor. Alalım, kabul edelim.